Dövme değil sanat icra ediyor. Eğitimini aldığı resmi müşterilerinin vücutlarına taşıyor, hatta onları tuval olarak görüyor. Kendine özgü dövmeleri ülke sınırlarını aşarken N F T dünyasında da adını duyuran sanatçının tasarımları oldukça ilgi görüyor.
Malzemem tuval, kağıt, e, duvar herhangi bir yüzeyken şimdi insan bedenleri haline geldi. E, aynı üslupla devam ediyorum.
Akademik deneyimleri vücutlara taşıyan dövme sanatçısı Rüştü Arslan kendine özgü tasarımlar ortaya koyuyor.
Geleneksel resim üslubuyla dövme yapmaya aslında devam ediyorum. E, bu sırada yani e, özgün içerikler üretmeye çalışıyorum. E, yapılmamış şeyleri denemeye çalışıyorum. E, küçük boyutta gerçekçi işler denemeye çalışıyorum. E, dijital illüstrasyon dövmelerini e, yapıyorum. E, sevdiğim tarzlar ise e, renkleri ve çizgileri kullanarak fütüristik, e, yani fütüristikten kastım e, böyle dinamik, hareketli e, e, efektler oluşturmaya çalışıyorum.
Rüştü Arslan tasarladığı dövmelerde müşterilerinin taleplerini kendi hayal gücüyle birleştiriyor.
Fikirleriyle geliyorlar. İnsanlar e, e, bir görselle gelebiliyorlar. Örnek vermek gerekirse bir evcil hayvanı olabilir, e, bir tanıdığı olabilir, yakını olabilir e, ya da bir soyut bir imge de olabilir yani bu. E, bu, bu imgeleri e, bana verip e, benden bir tasarım bekliyorlar ve e, bu konuda e, ben e, e, resim kültüründen geldiğim o özgürlükle e, dövmeyi e, insanlara yapıyorum. E, olaya kesinlikle o e, çizgimi katmayı seviyorum.
Arslan'ın kendi dövmelerine bakış açısıysa oldukça farklı.
Duvarda asılı ve sabit değiller. Geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar, dolaşıyorlar. Yaptığın işi her yerde sergiliyorlar. E, bu çok bambaşka bir şey.
Sanatçı dijital eserlerini teknolojiyle sanatı birleştiren N F T dünyasında da sunuyor.
Ve bu N F T'yi satın alan koleksiyon sahibine dövmesini yaptım. Yani aynı zamanda e, cüzdanında e, N F T'sini bulunduruyor ve bedeninde dövmesini taşıyor. E, yapılmamış bir şey olduğunu düşündüm başlangıçta ve uygulamak istedim.